Merhaba arkadaşlar, ben Hakan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle PUBG Mobile'da kasmamayı, donmamayı, takılmamayı göstereceğim. Düşük sistemlerde de bunu yapabilirsiniz. İsterseniz benim gibi yüksek bir sisteme sahipseniz de arkadaşlar bu hileyi uygulayabilirsiniz. Şimdi öncelikle grafik ayarlarına girmek istiyorum. Grafik ayarlarına girdiğinizde eskiden şu HDR açılıyordu arkadaşlar. Ultra HD yoktu. Buna tıkladığınızda pek yakında diyordu. Bu pek yakında hiçbir şekilde gelmiyor. Şimdi HDR'a tıkladığında bu özellik yakında cihazlarda kullanılabilir olacak diyor. Ama eskiden HDR açılıyordu ve görüntü kalitesi daha iyiydi arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereceğim. Normal şartlarda bu video size FPS arttırmayacak. Şuradan kare hızını göster diyorum. Bu arada F11'e basıp ekranı tam yapıp geri düşürüyorum. Şimdi hemen lafı fazla uzatmadan direkt şuradan training'e giriyorum. Üçüncü şahıs diyorum. Bir girsin bakalım. Şimdi normal şartlarda bu yapacağım işlem FPS'imizi arttırmıyor. Ama görüntü kalitemizi bir tık bir kuble daha iyi hale getiriyor. Benim şu an emülatör ayarlarım max'ta arkadaşlar. Mümkün mertebe 2K'ya vesaireye aldım. Evet, şu an emülatör üzerinden training'e girdim arkadaşlar. Şöyle bir silah alıp ufaktan bir deneme yapacağım. Herhangi bir kasma, donma normal şartlarda yok çünkü benim sistemim arkadaşlar gayet güzel. 1070 kullanıyorum. Ortalama 55-59 FPS aralarında seyrediyor. Şimdi F11'e basıyorum. Buradan ESC'ye basıyorum arkadaşlar. Buradan lobiye dön diyeceğim. Öncelikle şuradaki 3 çizgiden ayarlar kısmına basıyorum. Burada oyun diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ultra HD 2K, HD eğer sizin cihazınızda yüksekse eğer bunları düşürebilirsiniz. Yani sisteminiz düşük ama akıcı oynamak istiyorsanız bunu böyle akıcıya ya da otomatiğe ya da dengeliye vesaireye getirebilirsiniz. Şimdi konumuz burada bu değil. Şimdi şuradan öncelikle çıkıyorum arkadaşlar. Normalde size sadece PUBG Mobile olur. Bende Call of Duty var indirdiğim. Farklı PUBG fixleri var arkadaşlar. Ben bunlardan şu an sadece bir tanesini anlatacağım. Öncelikle nasıl yaptığımı anlatayım. F11'e basıyorsunuz arkadaşlar. Şu ekrana, yarım ekrana, pencere moduna dönüyorsunuz. Daha sonrasında arkadaşlar burada F9 tuşuna bastığınız zaman gördüğünüz gibi settings, ayarlar, bu çünkü bir emülatör arkadaşlar. Emülatör üzerinden oynuyorsunuz oyunu. Browser, tarayıcı, işte rootlu olduğunu gösteriyor. Burada super user var. Şimdi browse butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Benim aşağıda açıklamalar kısmında linkini vereceğim. O linke tıklayarak arkadaşlar şu an gördüğünüz siteye gidiyorsunuz. Buradan siteden buradan indiriliyor kısmından buraya tıklıyorsunuz ve iniyor. Şurada gördüğünüz gibi buraya inmiş oluyor arkadaşlar. Burada tıklıyorsunuz. Şu an bende kurulu olduğu için bu ekran geldi. Buradan ileri ileri işte install install vesaire diyorsunuz. Geri şuradan çıkmak için de şuradaki butona basıyorsunuz. Bakın şurada köşede. Bir kere basıyorum. Hatta bir kere daha basıyorum. Mümkünse çıkana kadar basıyorum. Geri tekrar F9'a basıp kafa karışıklığı olmasın. Şu programı açıyorum, çalıştırıyorum. Burada Game Variant diyor arkadaşlar. Burada Lightspeed Quantum. Burada dikkat etmemiz gereken şey, bu program PUBG ile birlikte güncelleniyor. PUBG'ye güncelleme geldiğinde 1-2 gün sonra en geç program da güncellemiş oluyor kendisini. Şu an bizim oynadığımız sürüm Yani bilgisayarda oynadığımız sürüm Global 17, Lightspeed Quantum modeli. Burada eğer farklı Çin versiyonlarını falan oynuyorsanız buradan seçebilirsiniz. Quantum'u seçiyorum. Buradan Resolution diyor. Buradaki bilgisayarınızın çözünürlüğüne göre ya da atıyorum işte bilgisayarınızın gücüne göre diyeyim arkadaşlar. İşte 800'e 600, 900'e 540 hangi çözünürlükte oynuyorsanız 1280'e 720 ekran kartınızın dediğim gibi çözünürlüğünü, telefonda uyguluyorsanız bu uygulamayı telefonunuzun kalitesine göre. Yani ben şunu da yapabilirim. En yüksek çözünürlük de diyebilirim. En son Full HD demişim. Burada Restore'ye basmıyoruz. Ayarları sıfırlıyor. Grafik diyorum. Burada şimdi Smooth, Balance, HD ve burada dikkat etmemiz gereken şey HDR arkadaşlar. HDR'a basıyorum. Burada FPS var. FPS'i de ben makinem yüksek olduğu için bunu seçiyorum. İşte normal şartlarda zaten 60'ın üzerini şu an vermiyor. Ya da bu olay nasıl açılıyor ben de bilmiyorum. Eğer bilgilenirsem ya da farklı bir 120 FPS alma yöntemi olursa zaten onun videosunu da çekerim. Buradan tıklıyorum FPS'e. Burada stil işte movie, hikaye, yani görüntünüzün renkleri arkadaşlar. Onu zaten siz şeyde de yapabiliyorsunuz. Şu ayarlarda çok dokunmanızı tavsiye etmiyorum. Burada eğer sisteminiz düşükse gölgeleri kapatabilirsiniz. Anti-aliasing ve MSA'yı kapatabilirsiniz. Ben de sistem güçlü olduğu için ben herhangi bir kapatma yapmıyorum. Buradan apply diyorum. Yani uygula diyorum. Run game diyorum. Şimdi oyuna girmesini bekliyorum. Evet, şu an oyuna giriş yapıyor. F11 tuşuna basıp tam ekran yapıyorum. Oyun açılıyor. Gördüğünüz gibi 52, 42, işte 59 gibi FPS değerleri. Giriş esnası çok problem değil. Bize oyun içerisi gerekiyor arkadaşlar. Biraz bekliyorum internet bağlantısıyla alakalı. Emülatör saplandı. Tamam. Emülatör saptandı. Emülatör saplandı ne lan? Şimdi oyuna girer girmez yapmam gereken şeylerden bir tanesi hemen ayarlar kısmından grafikler bölümüne geliyorum. Ve bakın burada az önce açık olmayan HDR şu an HDR bölümüne geldi ve aşırı diyor arkadaşlar. Sinematik, siz bunu işte renkli, gerçekçi, yumuşak diyebilirsiniz. Düzgünleştirme açık, gölgeler açık bende. Şu oynamıyorum çünkü telefonda oynamıyorum. Çentikli ekranım yok. Grafikleri otomatik ayarla vesaire. Bunlar da kapalı gelmiş. Hiç oynamıyorum. Tamam diyorum. Grafik ayarları uygulandı diyor. Geri tekrar çıkıyorum. Hemen buradan geri tekrar training'e 3. şahıs olarak giriş yapıyorum. Köşede FPS'i görüyorsunuz. Ortalama 54, 59, 55 gibi. Bazen 40'lara düştüğü de oluyor. Bazen oyunun internet seviyesine göre drop da yiyebiliyoruz. Yemiyor değiliz. Çünkü oyun mobil bir oyun ve emülatörle oynuyoruz zaten. Bu çok çok normal arkadaşlar. Evet, şu an oyun açıldı. Bana göre görüntü kalitesi, yani şöyle söyleyeyim, şu dokulardaki kalite bir tık daha arttı diyebilirim arkadaşlar. Şöyle biraz geleyim.
Gene aldığım FPS aynı 60, 59, 59, 60 FPS ortalama aldığım FPS'ler aynı, değişen bir şey yok. Akıcılık şu an belki bir tık daha böyle iyi geliyor gözüme olabilir. Bazı ayarlar uyguladığım için. Ama dokuya dönecek olursak arkadaşlar, doku kalitesi çok çok gerçekten güzel. Az öncekine göre bu kuble daha arttığını düşünüyorum. Ve dediğim gibi bunu düşük sistemlerde yapmak istiyorsanız arkadaşlar oradaki ayarları düşürmeniz ve 60 FPS açmanız yeterli. Çünkü bazı düşük sistemlerde sistem 30 FPS olarak algılıyor. Sistem 30 FPS olarak algılıyor kendisini ve problem yaşatabiliyor. Hani 30 FPS'te oyun gerçekten oynanmaz hale geliyor. Bunun misal atıyorum, bunu şöyle gösterebilirim size. Evet, şu an misal 19 FPS'e düştü oyun. 19-20 FPS veriyor. Gördüğünüz gibi akıcılık namına bir şey kalmadı. Geri grafiklerden orta yapalım. Şu anda da 24-5 FPS arttı. 24-25. Biraz daha iyi halde. Ayarları yüksek yaptım. 29-30 FPS. Evet, sanki 29'a sabitledi gibi. Şimdi bir böyle oynamak var arkadaşlar. Bakın ekranı şöyle değiştiriyorum. Evet, bir de şu akıcılıkta oynamak var. Evet arkadaşlar, benim PUBG Mobile'de kullandığım ayarlar bu şekildeydi. İnşallah video size faydalı olmuştur. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olarak destek vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
<coughs>